Geliyor musun oğlum? Heh. Frene basma frene. Hadi önden git sen biraz. Önden git. Önden direkt git, tamam mı? Frene basma. Ben senin videonu çekiyorum. Sakin sür. Geç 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 geç. Geç, bekleme. Uzun bir video olacak Seymen Efe. Nasıl, ilk turunu beğendin mi Seymen Efe? Yavaş yavaşla oğlum orada. Bas şimdi, bas gaza bas. Bas pedalla. Oğlum sürsene. Seymen Efe sür sür. Sür önden sür. Kenara geç, o kadar kenara geçme, biraz yola çık, yola çık, yola çık. Heh, yola çık. Heh. Geç geç geç, yola çık. Birazcık yola çıkabilirsin, tamam mı? Şey yapma.
Nereden?
Sağdan. Ha işte o taraf. Geç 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 geç. Geç, doğru git. Sağ tarafa geç. Sağ tarafa, o taraf sol. Bu taraf sağ. Ha.
Evet, küçük yaşta Seymen Efe'yi de turumuza alıştırıyoruz. Şu an on kilometre yol yaptı. Turumuz hala devam ediyor.
Dur dur yaklaştırmadım da. Oğlum ayrılma da hayvan bizi.
Sür oğlum. Korkma, sür. Yol çatına bekle oğlum. Bekle oğlum. Gel. Seymen Efe gel. Önüme geç. Evet, iki teker seksen ailesi. Lütfen videolarımızın devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok teşekkür ederiz. Bir de şu arabalılar lütfen bisikletlere saygılı olsunlar. Herkese iyi akşamlar.